Abdülvehhab Eşşerani yine bir kitabında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amel etmediğimiz ilimle mağrur olmamak üzere bizden söz almıştır. Bugün insanların pek çoğuysa amelsiz ilimle mağrur olmaktadırlar. Halbuki selefi salihin böyle değillerdi. Bu ahde sadık kalmak isteyenin bu yola sülûk etmesi lazımdır. Bu yolculuğunda menzili maksuduna tehlikesiz ulaşabilmek için bir mürşid-i kamile muhakkak ihtiyacı vardır. Ki mürşidi onu Allah'ın izni ve tevfikiyle murakabe derecelerine ulaştıracak terbiyesiyle ilahi haşyetini kalbinde duyuracaktır. İlmiyle amil olan alimler böyle yapmışlar, böyle söylemişlerdir. Şeyhülislam Zekeriya el-Ensari der ki, Ehlullah'la bir araya gelmeyen fakih, katıksız kuru ekmek gibidir. Aliyül Havvas şöyle der: İlim talibi bir şeyhi kamile bağlanmadıkça kemale eremez. Çünkü ilmi onu mağrur edecek. Bu mağruriyeti onun gözüne çok hakikatleri perdeleyecek ve göstermeyecektir. Mürşid-i kamil ise onu bu büyüklenmelerden ve nefsinin tuzaklarından kurtaracak, ona doğru yolu gösterecektir. Ehli tarikle beraber yola girmeyen bir kimse her işini birbirine karıştıracak, ilimsiz amel davasında bulunacak. Aslını bilmeden yaptığı yanlış ameli doğru yapıyorum diye iddiaya kalkışacak. Kendisine az ibadet yapıyorsun diyene karşı nefsi kabaracak. Karşısında insana bir sürü hatalarla ithama kalkışacaktır. Bu sözümde şüphesi olan varsa tecrübe edebilir. Ey kardeşim! Bir şeyhi kamilin terbiyesi altında yola koyul. Ona hizmet et. Cefasına ve seni kendinden uzak kılıp hasret çektirmesine sabret. O senin kendi hareketlerine ve amellerine dikkat etmeyi ve hayatına bir nizam vermeyi ister. Bu senin için büyük bir dönüştür. Fakat bu yolculukta dünyevi işler mazeret gösterilirse menzili maksuda erişilmez, ulaşılmaz. Kalbinde Allah'a dönmen lazım. İlmin kendine has bir büyüklüğü, insana verdiği bir gururu vardır. Ve nefis hileleri ve tuzaklarıyla bunu beklemektedir. Nice büyük ulema zahiri ilimlerine mağrur olarak bu gizli tehlikeleri görmemişler ve birçokları yıkılıp gitmişlerdir. Henüz ilim tahsili çağında olanlar bu tuzaklardan nasıl mürşitsiz geçebileceklerdir?
Allah dilediğini ve dileyeni sırat-ı müstakime hidayet eder. Yunus Suresi yirmi beş.